Bursa. Bir adım kadar yakın, bir ömür kadar uzak.
Bu gece ben dahil tüm alplar vazifelidir.
Dokuz senedir muhasara ederiz şehri Bursa'yı. Neden dövmeyiz surlarını? Kafir başını koparmayız. Türkler saldırın!
Ağabeyimden şüphem varsa ben bu vazifeye talibim.
Bu fetih Orhan'la Alaaddin'e nasip olsun.
Ayrılık vaktidir Nilüfer. İkimizi de vazife bekler.
Ben sadece seni beklerim.
Bu gece Bursa'nın kapıları ardına dek açılacak.
Kendimi görürüm onda. Sabırsız, inatçı.
Şimdi vakit, gölgesi çağları aşacak ulu bir devlete dönüşme vaktidir.
Kuruluş Orhan ilk bölümüyle yirmi dokuz Ekim Çarşamba akşamı A T V'de başlıyor.